%60 oranında arkadaşlar çıkıyormuş. Bir tane daha 50 geldi. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania Efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki antik etkinliğimizi yapmıştık, antik sandıklarımızı açmıştık ve birkaç arkadaşım çok üzüldü benim bir antik ejder alamadığım arkadaşlar. Ve bugün de son gün, antik etkinliği bitiyor arkadaşlar. Bugün de arkadaşlarımızı kırmak istemedim. Yorumlarda bana bazıları bir şeyler yazmış, hemen göstermek istiyorum hızlıca, çünkü fazla yorumlara girmeyeceğim arkadaşlar. Hızlıca göstereceğim sadece. İbrahim kardeşim ilk yorumu atmış, ona da teşekkürler ediyoruz. Abi bence elmas harcı öyle al diyeceğim ama biriktirdiğin elmaslar yazık demiş Musa kardeşim. Harcısı bile olmuyor zaten demiş MDMD. Ve arkadaşlar burada baya baya yorumlar var. Kardeşlerim hep demiş ki bana elmasları harca demiş, bazıları harcama demiş. Ben en sonunda Emrullah'a sordum, böyle hızlıca geçeceğim arkadaşlar, tek tek okumayacağım. Mesela abi elmasları bence bilet al, ucundan kaldı be demiş, üzülmüş kardeşlerim gerçekten. Ve burada en sonunda Emrullah da dedi ki abi bence elmaslarla antik bileti al, zindanda sandık açtığında antik bileti seçebilirsin demiş kardeşim. Bakalım arkadaşlar, bugün sizin dediklerinizi yapacağım. Şöyle bütün yorumları da göstermiş oldum arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim arkadaşlar. Birazdan biletleri alacağız arkadaşlar. Elmasları harcıyoruz. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok mutlu olurum diyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, let's go. Bugün elmas harcama günü diyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuzda da asil burunlu ejderi de bir saati kalmış. Onu da hızlı da geçeceğim şimdi. Burada benim mühürlerim vardı arkadaşlar. Hemen mühürlerimi işlemek istiyorum. Let's go bakalım şimdi mühürlerimizi işleyelim. Kronos'umuzu da seviyesini artıracağız arkadaşlar. Bütün mühürleri topladım. Onları da göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, tarihi mühürü ve ejder ateş mühürü aldım. Şuradan facecam'de göremiyorsunuz. Böyle işle diyor işte, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen tarihi mühürü işleyeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım hep birlikte let's go diyelim, işle diyelim ve işte mühür bizi biraz ileriye atsın. 6 saat deyince ileriye atacak arkadaşlar ve bizim de çok güzel bakalım Kronos'umuzla çalışacağız ve zamanı ileri alacağız. Ejderler de bitecektir. İşte kardeşlerim böyle bitti. Asil burunlu ejder karşınızda arkadaşlar. Bunu da çıkarmak istiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, let's go diyelim. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda asil burunlu ejder. Onu da almıştık arkadaşlar. Biraz küçük hali kötü duruyor arkadaşlar, bilemiyorum ama bakacağız, büyük hali güzeldir. Haydi bakalım hemen asil burunlu ejderi yerleştiriyoruz. Bakalım gelsin asil burunlu ejder. İşte bu be, işte bu be. Kotez ejderi alamayacağız ama olsun arkadaşlar. Asil burunlu ejderi hemen gidip besleyeceğim. Şöyle 4. seviye kadar kalsak yeterli olacak. En azından büyük hali görelim bakalım. Gelsin bakalım şöyle. Oyda güzel tekmeyle atıyor arkadaşlar. Tekme vuruyor ve atıyor arkadaşlar. Haydi bakalım let's go. İşte karşınızda asil burunlu Ejder? <laughs> Ne oldu? Niye bu küçük kaldı arkadaşlar? O esnada ufacık bir bug oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asil burunlu ejderi <laughs> yakaladık. Değişik bir şekilde ilk defa öyle bir bug yaşadım. Neyse böyle bir göstermek istiyorum size. Asil burunlu ejderi tekme atarak yiyeceklerini topluyor. Çok da güzel aldık arkadaşlar. Haydi bakalım let's go diyelim. Hızlıca hemen antik biletlerini toplamak istiyorum. Tabii ki antik biletler benim için önemli diyorum. Haydi bakalım antik bileti satın alalım arkadaşlar. Ve dün arkadaşlar ben buradaki indirimden de faydalandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 100 elması da almıştık ve 659 elmas var şu an. Bakalım şimdi hemen antik biletlere gidiyoruz arkadaşlar. 55 bilete 500 elmas istiyor. Bir de şu oluyor bana arkadaşlar, 15 tane alabilirim. Haydi bakalım arkadaşlar, let's go diyelim. Şimdi elmasları veriyoruz arkadaşlar. Biletleri satın alıyoruz. Haydi bakalım let's go. Basıyorum. Allah'ım bastım. 55 antik bileti aldık arkadaşlar. Bakalım şimdi bir tane de 150'lik bir tane alacağım arkadaşlar. Tamam, toplamda 85 tane oldu. Çok güzel. Evet güzel arkadaşlar. Aldık bakalım. Elmasları harcadık. Siz söylediniz, ben de yaptım. Bakalım şimdi ne gelecek arkadaşlar. Antik sandığı açacağız. Tek tek açmaya karar verdim arkadaşlar. Tek tek de gerçekten dün de istediğiniz gibi 50 tane parça geldi. İnşallah bir tane antik ejder alabilirim. Haydi bakalım arkadaşlar, let's go diyelim. Haydi, süremiz de çok az, çok daraldı gerçekten. Açalım bakalım. Çat çut çat çut açıyoruz ve hayda, bir tane geldi şu an. Bir parçayla başladık arkadaşlar. Devam ki biraz video uzun olabilir tabii ki. Tek tek açmaya çalışacağım. 3-3 parça geldi. 3 parça geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar ve buradan yine bir 3 parça, bir 50 parça vermesi lazım bize en azından arkadaşlar. Ancak alabiliriz. Alamasak da olsun, canımızı sıkmayalım arkadaşlar ya. Boş verin ya. Biz o zaman Mau Ejder'le devam edeceğiz tabii ki. Ama dediğim gibi gelirse 10 numara 5 yıldız olur. 5 geldi arkadaşlar. Tek tek açacağım. Gördüğünüz gibi dün de tek tek açarak arkadaşlar bir kere 50 tane gelmişti. 50 gelirse çok güzel olacak arkadaşlar. Ha böyle olur açmışık, ha tek tek açmışık ama burada 50 gelmesi daha yüksek ihtimalmiş. Dün kardeşim de bana yazmış arkadaşım. Ona da teşekkürler ediyoruz tabii ki buradan. Haydi bakalım. Let's go arkadaşlar. Tek tek açıyoruz bakalım. Bakalım arkadaşlar. Gelsin bakalım şu 50'lik 50'lik istiyoruz arkadaşlar. Hızlıca açacağım bakalım. 76 tane biletim kaldı. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. 5 geldi. Olsun, devam arkadaşlar. 5 5 de iyi aslında. Ama bana bir kereden 50 gelirse çok güzel olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam, 74 taneden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım. 3 geldi. 50 yapıştırması lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. 50 yapıştırırsa çok güzel olacak. Haydi ver bir 50 ya. Ver bir 50. Bakalım arkadaşlar. Tek tek açıyoruz sandıklarımızı. İnşallah şöyle bir 50 gelir ya. 50 iki defa gelirse zaten toparlarız arkadaşlar. Alırız. İki defa böyle 50 tane yapıştırırsa çok güzel olur. Ama zor gerçekten. Şansımızı zorluyoruz arkadaşlar.
Antik ejderler için bilmiyorum arkadaşlar. Siz istediniz, ben siz istediğiniz diye yapıyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Siz isterseniz her şey yaparız arkadaşlar. Sizin tercihiniz ve bakalım şimdi aç diyelim, devam edelim arkadaşlar. 68 tane biletim kaldı. Devam. 3-3 veriyor. 5-5 ver. Abi de ejderi dün almıştık. Bütün ejderleri çıkardık. Bir tek efsanevi ejder çıkarmadık bu kutudan. O çok zor geliyor. Onu da şimdi kasmayacağım. Parçalar benim için daha önemli arkadaşlar. Parçaları almaya çalışacağım. 3 parça geldi. 65 tane kaldı arkadaşlar. Açıyoruz bakalım. Açalım açalım açalım. 5 tane parça geldi. Bakalım yetecek mi? Ben de bilmiyorum. İnşallah yeter. Yetmezse üzülürüz gerçekten. 5 parça geldi. Arkadaşlar basalım bakalım. Bir daha basacağız. Böyle 10, 63 taneden 60'ta belki bir tane 10'luk verebilirim. Kafa karıştırmak için arkadaşlar. Bir tane 10'luk verebilirim diyorum. Haydi bakalım şimdi böyle 60'a doğru gidelim. 60 tane biletimden sonra bir tane 10'luk vereceğim. Ondan sonra tek tek açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım 5 5 geldi. Şimdi bir tane 10'luk vereceğim 50'ye doğru. Haydi bakalım. Ver bir tane 50 ya. Haydi hepsini bir açalım şöyle çatır çatır çatır. Ejder vermesin bana. Ejderlerim var ama ben parça istiyorum. Aga be aga be aga be. Kaç tane parça veriyor arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane veriyor. Yani 10 tane kutudan birer parça çıkıyor arkadaşlar. Aynı hesap oluyor. Devam o zaman. Tek tek açmaya devam arkadaşlar. Bakalım bakalım gelecek mi? Haydi 5 geldi arkadaşlar. Gelsin bir 50 ya. Gelsin bir 50. Toplu açmakta 50 çıkmıyor çok fazla. Ama böyle 50 çıkabilir arkadaşlar. O yüzden de dün de yakaladık zaten bir tane 50 parçayı. Aha arkadaşlar çok güzel. Bir tane daha 50 parça geldi. Mükemmel ya. 10 numara 5 yıldız. İşte bundan bahsediyorum. 50'lik geldi. Haydi be bir tane daha 50'lik ver kardeşim bize ya. Hemen arkasından yapıştırsın bir 50'lik daha. 5 geldi olsun. Burada da efsane bir parça geldi arkadaşlar. Güzel. Bir tane 10'luk açmak işe yaradı. Belki bir tane daha öyle yaparız arkadaşlar. Bakalım şimdi devam edeceğim ben. Tek tek açmaya. Tek tek açınca geliyor çünkü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 parça aldık. Dün de bir 50 parça almıştık. 2 tane 50'lik parça oldu. Şimdi bir tane daha 50 parça verirse garanti gibi bir şey olacak gibime geliyor arkadaşlar. Tabii ki bilemiyoruz. Onu da birazdan göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım takipte kalın arkadaşlar. Bakalım bakalım 5 tane geldi burada. Bastık. 42 tane biletim kaldı. Bastık. Ver bir tane daha 50 arkadaşım ya. Ver bir tane 50. Bu kadar cimri olma. Son günü bugün ya. <laughs> Antik etkinliğin bugün son günü arkadaşlar. Haydi ver bakalım bir tane daha 50 verirse çok güzel olacak arkadaşlar. Tek tek açıyorum. Tek tek açıyorum. Siz de bu taktiği deneyin arkadaşlar. Bence güzel bir taktik arkadaşımız 10 numara 5 yıldız olarak bize yorumlarda yazmış arkadaşlar. %60 oranında demişti galiba kardeşim bana. %60 oranında arkadaşlar çıkıyormuş. Bir tane daha 50 geldi. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bir tane daha 50 geldi. Olacak galiba arkadaşlar. Olacak galiba, bilmiyorum. Devam edeceğiz. 37 tane oldu. Bakalım şimdi biletimiz devam. 36'ya düştük arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çok heyecanlıyım. Şaşırıyoruz. Bir tane daha 50 geldi ya. Bir tane daha garanti olsun arkadaşlar. İki tane daha 50 almıştık. Bakalım şimdi olacak mı? Şu an biraz umutlandım. Ama ucunda da kalırsak ağlarım ya. Gerçekten şöyle ucunda kalırsak ağlarım diyorum. Olmaz böyle şey. Arkadaşlar ne olur haydi bir tane daha 50 versin. Tamam olsun, garanti olsun ya, garanti olsun. Haydi bakalım ver bize, ver parçaları. Devam arkadaşlar, birer birer basıyoruz. Gelsin parçalar ve 50 gelsin. Bir daha bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi geldi ya. İki tane 50 aldık. Bir tane daha 50 gelirse çok güzel. Dediğim gibi az önce ondan bahsediyordum. %60 oranında arkadaşlar 50 gelebiliyormuş böyle tek tek açmakta ve daha daha fazla oran yani. Niye şansımızı denemeyelim tabii ki bir bir açarak. Zaten onu da kanıtlamış bulunmaktayız arkadaşlar. 3 defadır 50 çıkıyor. Ben de bakalım parçalarda. Bunda güzel bir taktik arkadaşlar. Harbiden mükemmel. Basıyoruz arkadaşlar. Tek tek basıyoruz. 5 5 5 geldi az önce. Bakalım arkadaşlar 50. Haydi bir tane 0 ekle yanına ya. 5 yazıyor. Bir 0 eklese yanına 50 olacak ya. Ver hadi, ver hadi, ver hadi. 3 oldu. 3 olduk. Abi de ejder istemiyoruz arkadaşlar. Bileti alacağız. Bilet önemli şu an benim için. Haydi 26 tane kaldı. Basıyoruz bakalım arkadaşlar. Neler neler oluyor. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir daha basacağız. 25 biletimiz kaldı arkadaşlar. Devam ki. İşte bir 50 gelsin ya. İşte bir 50 gelsin arkadaşlar. Haydi devam ediyoruz. Bir tane daha gelirse 10 numara 5 yıldız olacak. 5 geldi. Olsun. Devam arkadaşlar. Gerçekten şu an biraz umutlandım. Belki gelir ha arkadaşlar. Bilemiyorum. Let's go. 22 tane biletimiz kaldı. Haydi be. Bir son bir defa bir 50 daha verse çok güzel olacak. Ver şu 50'yi ya. Ver şu 50'yi de rahatlayalım ya arkadaşım ya. Haydi. Aga be 3 verdi. Devam. Son 20 tane biletim kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi son 19 tane olacak. Devam bakalım. Hepsi tek tek açacağım arkadaşlar. Bakalım gelirse gelecek artık. Bir tane daha 50 gelmese artık elimizde olan biletlerle arkadaşlar parçaları vereceğiz. Ejderler gelirse gelecek. 5 geldi. Devam K diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Bakalım şimdi ne gelecek? 3 geldi. Devam. Bakalım şimdi arkadaşlar. 50 50 50. Lütfen bir 50. Bir ogo be bir geldi. <laughs> Oyunda artık yeter gari diyor. Kaç tane diyor? 50 verdim sana diyor. Bir tane daha ver ya. Bir tane ver, ne olacak ki ya? Zaten son gün kalmış burada 3 saat bir şey kalmış ya. 3-5 saat bir şey kalmış arkadaşlar. Ve artık antik etkinliği de bitiyor arkadaşlar. Bütün her şeyinizi harcayın. Ne var ne yok azın satın arkadaşlar. Ondan sonra boynuzları da biriktirmeyin arkadaşlar. Hepsi satın diyorum. Çünkü gerek kalmayacak artık, antik etkinliği bitiyor arkadaşlar. Bakalım ileriki etkinliklerde ne olacak bilmiyoruz. Bakalım arkadaşlar, onu da ileriki zamanlarda göreceğiz. Gerçekten oyun çok keyifli. Eğer oynamayanlar varsa buradan da selam olsun. Oynasınlar arkadaşlar. Haydi 9 tane biletim kaldı. Basıyorum arkadaşlar. Gelsin artık 5, hadi be. Bir tane 50 daha versin ya arkadaşlar ya. Verirse 10 numara 5 yıl olur. Gelsin yeter gari. Bir tane daha 50 ver. 5-5 veriyor. İyi, fena da vermiyor aslında. 5-5, haydi bir 50 daha ver ya. Bir tane 50 istiyoruz. Son 5 kaldı arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra haydi bakalım. Let's go 50. Aga be, aga be, ver artık, ver ver ver. Vermiyor arkadaşlar şu an 50'yi. İki tane 50 verdi ama olsun. Belki de bir umut arkadaşlar yapabiliriz. Ama ben daha garanti olsun diye bakıyorum arkadaşlar. İnşallah garanti olsun diye 50 gelir arkadaşlar. Haydi 3 tane biletimiz kaldı. 5. Son 2 biletimiz arkadaşlar. Gelir mi bir tane 50 ya? <laughs> Gelsin. Haydi açıyorum. Son bilet. Bastım. Bastım. Açmak için dokun dedi. Aga be, 3 verdi. Olsun, biz de ücretsizlerimizi açacağız arkadaşlar. Bakalım ücretsizlerimizi bastık. Bakalım ücretsiz tane gelsin burada. Ne verdi? 5 5 5. Tamam ya, olsun arkadaşlar. Şu an tamamladık arkadaşlar. Bakalım şimdi gidelim dükkanımıza ve bakalım ejderleri de tamamlayabilecekmiş. 452 parça oldu arkadaşlar. Alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz mu? Bilmiyorum, parçaları alabiliyoruz. İnanılmaz ya. 452 parçayla 303 parça lazımdı. Şimdi ben buradan arkadaşlar Homala Antik Ejderi alıyorum sizin sayenizde. Oldu be. Haydi bakalım. Çok heyecanlı gerçekten. Şu an kalbim böyle yerinden çıkacak gibi arkadaşlar. Mükemmel oldu. Haydi bakalım. Basıyorum. Basıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Homala Ejder arkadaşlar ya. Homala Ejder'i aldık. 10 numara 5 yıldız oldu. Sonunda bir tane antik ejderimiz oldu arkadaşlar. Çok güzel ya. Tamamladık. Hatta 149 tane parçamız da kaldı. <laughs> Arkadaşlar olsun, o parçaları da şöyle hızlıca verelim arkadaşlar. Böyle hızlıca ejder parçasını vereceğim. Gerek yok şu an bu parçalara. Hemen verelim dönüm noktasına, belki bir şeyler gelir. Haydi bakalım. Tamam. Çok fazla ileri gittik. Dükkana gidelim. Şimdi dönüm noktaları var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ki o yüzden yaptım. Ama dönüm noktasında bir şey çıkmadı. Olsun. En azından bir tane antik ejderi sahip olduk arkadaşlar. Çok güzel ya. Mükemmel. Dün bayağı bir üzülmüştük. Gelmemişti bize antik ejder. Ama şimdi arkadaşlar antik ejderimi arıyorum. Nerede benim antik ejderim? Arkadaşlar Hayır. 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 Neredesin? Neredesin? Ah be, çok korktum. <laughs> Dedim yok sanki dedim. Burada daha efsanevi dinamo ejderlerim var. Bir sürü ejderim var yavrutulacak arkadaşlar. Hepsi gelecek. Antik etkinliği bitmesini bekliyordum. Hepsini yavrutacağım. Ama Humala ejderi aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. İşte bu be diyoruz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir tane beğeni, bir tane abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Antik ejderi siz sayenizde aldık. Böyle devam ki arkadaşlar. Biz de sevindik. Mükemmel oldu. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.